Arkadaşlar gayet kuzenimiz gidiyor yani gidiyor. Onu çekeceğim. Yani eve gideceğim diyor. Ablası belki gider mi gitmez mi bilmiyoruz. Gitmezse yani videoyu çekeceğim arkadaşlar. İnşallah arkadaşlar yorumlara yazınız gitmez. Azıcık daha otururlar şey arkadaşlar. Çok şey oldu zaten. Maç var saat on dokuzda arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atın ve yorum atmayı unutmayın. Zaten arkadaşlar ezan okundu. Şimdi sonra işte arkadaşlar tarz videoların gelmesini çok istiyorsunuz. Atacağım arkadaşlar. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Saat on dokuzda Beşiktaş'ın bu akşam maçı var ama Ziraat Türkiye'de değil. Ziraat Türkiye'de on sekiz Mart'ta Başakşehir Beşiktaş maçımız var. Hemen kapatmayayım. Hadi görüşürüz.